Merhaba sevgili balıklar, yurt dışı bağlantılı işlerinizde kariyerinizi güçlendirecek önemli adımlar atabilirsiniz. Yakınlarınız ve çalışma arkadaşlarınızla birlikte uğraştığınız projenin maddi detayları üzerinde çalışabilir, bütçenizi düzenleyebilirsiniz. Bugün yirmi sekiz Ekim iki bin on dört Salı, Mars günündeyiz. Sabah saatlerinde Ay Yay burcunda ve boşlukta olacak. Hareketli ve dışa dönük enerjiler macera isteğimizi arttırabilir. Enerjimizi dengelemek ve kontrol etmek zor olacağı için önemli girişimleri öğleden sonraya bırakmak daha doğru olabilir. Bize keyif veren, eğlendiren kavramlara yönelebiliriz. Saat on iki sıfır dörtte Ay Oğlak Burcu'na geçince daha kontrollü ve ciddi enerjilerle iş ve sorumluluklarımızla ilgilenebiliriz. Oğlak Burcu'ndaki Ay, Mars'la kavuşacağı için fazla hırslı ve tutkulu davranmamız mümkün. Bu durum stres ve öfke patlamaları da yaratabilir. Akrep Burcu'ndaki Güneş ve Venüs, Balık Burcu'ndaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Maneviyat, sanat, ilham ve sezgilerin güçlenmesi, yumuşak ve duyarlı enerjilerle dünyasal hırslarımızı dengelememize yardımcı olabilir.